Merhaba arkadaşlar, köklü ifadeler içeren denklemlerle devam ediyoruz. Şimdi köklü ifade içeren denklemleri bir kere yapmak için köklü ifadenin kurallarını tekrar bir değinelim. Şimdi burada n dediği şey pozitif tam sayılardan seçilmiş. Bu bir derecedir. X'in derecesidir. A'da reel sayılardan olmak üzere. Tabi buradaki derecem de bir kere 2'ye büyük eşit olmak zorunda. Çünkü buradaki amaç şu. Bir sayı A sayısının n'inci dereceden kökü burada verildiği gibi nedir? Bu A sayısının üzerine, yani üslü ifade olarak yazıldığında A üzeri 1 bölü n olarak yazılır buradaki gibi. Zaten burası 1 olduğu zaman ne olacak? A üzeri 1 bölü 1'den A üzeri 1'e, yani A'ya eşit. Yani tüm sayıların zaten birinci dereceden kökü kendisi olduğu için onu bir kere hiç kullanmıyoruz. 2'den başlıyor en küçük. Ve üslü ifadenin kökünün derecesi ne olarak yazılıyor? Köklü ifadenin kökünün derecesi o derecenin üslü ifadesinin paydası olarak yazılıyor. Mesela x üzeri n eşittir a üzeri m. Buradan ne yapılıyor? X'i bulmak için iki tarafında n'inci dereceden kökü alınıyor. X eşittir kök içerisinde tabii n'inci dereceden a üzeri m. Peki bu istifade şeklinde ne yazılır? A üzeri m derecesi, yani üst ifadenin içeridekinin üst kuvveti pay olarak köklü ifadenin derecesi payda olarak yazılacaktır. Şimdi iki tane kuralımız var. Bunlar temel ve önemli kurallar. Burada işte x üzeri n a ise ne yapılıyor? X'i bulmak için iki tarafında n'inci dereceden kök aldığında x eşittir n'inci dereceden kök a bir sayı bulunuyor. Burada n tek ise, yani n tek sayı ise bu içerinin, yani şu içerideki a sayısı negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Her zaman bir gerçek sayı oluyor. Fakat x üzeri n a'da n çift ise a burada sıfıra eşit veya büyük olmak zorunda. Bunlardan mesela birer tane örnek verelim. Bu tabi gerçek sayı olması için. Eğer öyle olmadığında bizim bildiğimiz i ile sembolize ettiğimiz karmaşık sayılar, yani buradan geliyor kompleks sayılar. Şimdi mesela eksi 3 3. dereceden bir kök olduğu için buradaki kök derecem tek olduğu için bu eksi 3 benim bir gerçek sayım olarak dışarı çıkabiliyor. Fakat buradaki bakın derece verilmediği zaman her zaman derece 2 olarak alınır.
2 bir kere çift olduğu için içeri pozitif veya sıfıra eşit olmalı ki bir gerçek sayı olsun. Burada gerçek sayılar örnek vermiş. Burada tek olduğu için negatif olabilir. Tek olduğu için negatif. Çift olduğu için pozitif olmalı. Ancak bakın burada çift 2 yani hiç verilmediği için eksi 2 olamaz. Bu bir gerçek sayı olamaz. Bura pozitif olmalı. Mesela 4'ün içi de eksi 1 olamaz. Tabii gerçek sayılığını konuşuyoruz biz burada. Olabilir yani. Şu anlık olamaz. Bunu da alamayız. Yani kısaca şundan bahsediyorum. Mesela eksi 27 kök içerisinde 3. dereceden bir üslü ifade, köklü ifade şeklinde bir x sayısı burada bize verilsin. Ben burada nasıl yapıyorum? Eksi 3'ün içeriği yazıyorum. 3. dereceden kuvvetinin 3. dereceden köklü ifadesi. Ve bu nedir? Eksi 3 üzeri 3 bölü 3'tür. Yani eksi 3'tür. Eksi 3 üzeri 1'den 1'i yazmadım. Gerçekten de eksi 3 burada eksi sağlar. Fakat ikinci dereceden örneğin eksi 9 dediğimde eksi 9 nedir? Eksi 3'ün karesidir. Fakat çift bir kuvvet olduğu için biz bunu burada köklü ifadeyi yok ederken mutlak değer içerisinde çıkarıyorduk. Mutlak değer eksi 3'te 3'e eşit. Peki 3 burayı sağlamayacaktır. Yani burada içerisi bu olamaz. Karmaşık sayı olur o zaman. Şimdi burada bir ifadesi verilmiş. 3 eksi x kök içerisinde kökün derecesi 2 olmadığı için 2 olarak alınır. Buna göre burayı gerçek sayı yapan x değerini bulalım. Arkadaşlar çift olduğu için içerisi 3 eksi x büyük eşit 0 olmalı. En küçük 0 olabilir içerisi. Çünkü çift. Bunu buraya at. 3 büyük eşittir x'ten. O zaman x'in değer aralığı nedir? 3 ile eksi sonsuz arasındadır. Yani eksi sonsuzu tabii kapalı parantez yazamayacağım. 3'ü de kapalı parantez çünkü 3 bu duruma dahil. Peki burada bir ifadesi verilmiş gene bunun reel sayı olduğuna göre, yani gerçek bir sayı olduğuna göre x yerine yazılabilecek tam sayıların toplamını bulalım. Aynı durumda bir kere burası çift olduğu için 8 eksi x, çünkü derecesi çift, büyük eşittir 0. Peki burada da 2 var. Görünmez bir 2. Bu da büyük eşittir 0 olmalı. Yani içerisi. Bunu buraya attığımda x büyük eşittir 6. Bunu buraya attım. Eksi x büyük eşittir eksi 8. Her tarafı eksiyle çarptığımda x X küçük eşittir 8 olmalı. Yani benim x dediğim kısım 6 ile 8 arasında bir sayı. Ama 6 ve 8 dahil. Bunların toplamı sorulmuş benden. 6, 7 ve 8. 21 yapar. Şimdi burada bir farklı kural verilmiş. Benim dediğim kural aslında ileride değineceğim. Yani önceden değinmiş olduk. Burada bir sayının köklü ifadesiyle üslü ifadesi eşitse nasıl oluyordu? Birbirini yok ediyor, çıkıyordu. Ama n yani buradaki derece tek ise direkt çıkıyor. Neyse eksi ise artı ise direkt çıkıyor. Ama çift ise mutlak değer içerisinde çıkıyor. Şimdi nasıl? Bunu uygulayarak görelim. Bir kere bura çift. O zaman şu 4, bu 4, bu 4'ü götürecektir. Mutlak değer eksi 3 çıkacaktır. Artı. Bura çift. O zaman bu bunu götürecektir 2 bölü 2'den 1. Eksi 1'in mutlak değeri artı. Pardon, artı değil, eksi. Devam edelim. Burası tek olduğu için ben bu ifademi aynen dışarı çıkarabilirim eksik olarak. Şimdi mutlak değer 3, 3, mutlak değer 1, 1, artı eksi eksiden artı 2 yaptı. İşlemin sonucu 6'ya eşittir diyoruz. Peki burada güzel bir sorumuz var. Şimdi A bir kere sıfırdan büyük, B de sıfırdan küçük. A o zaman pozitif, B negatiftir. Şimdi bir kere buraların derecesi çift olduğu için bu bunu götürür. Mutlak değer B eksi A çıkar dışarıya. Artı. Daha sonra tek olduğu için aynen çıkacaktır. Yani mutlak değerle falan işimiz yok. Eksiyi koydum araya. Daha sonra bakın gene çift olduğu için mutlak değer A eksi B olarak kökten kurtulacaktır. Şimdi bir kere bu mutlak değerlerin içine bakalım. B negatifti, eksi pozitif demek. Buranın içerisini negatif yapar. O zaman negatifse eksiyle çarpıp da çıkar. Yani eksi B artı A olarak çıktı. Köklü mutlak değer içerisinde. Artı A'yı yazıyorum. Eksiyi koyup buraya bakıyorum şimdi. Burada A pozitif, eksi eksi. Eksi eksi artı yaptı. İçerisi bir kere pozitif yaptı. O zaman aynen çıkar dışarıya. Peki bunu içeri dağıttığımda eksi A artı B yaptı. Şu eksi A bu artı A'yı götürdü. Şu B bu A'yı B'yi götürdü. Ben buradan ne elde ettim? Bir tane A kaldı. Buradan işlemin sonucu A. Peki burada bir soru var. Denkleminin çözüm kümesi. Şimdi ben bunları bir kere tek olduğu için mutlak değerle falan hiç işim yok. Direkt ifadeleri payda üzere olmak üzere üst ifade şeklinde yazalım. Şimdi 3 üzeri içeridekini paydaya yani kuvveti paydaya, köklü ifadenin derecesini Paya, onu paya, bunu payda yazıyoruz. Şimdi şurayı da açalım 3 üzerinde. Şunu bir kere 3 üzeri 3'ün x eksi 1. kuvveti demek ne demektir? 3 üzeri 3x eksi 3 demektir. Peki bunu da 3 üzeri 3x eksi 3 bölü 3 olarak yazdım. Bir kere alttaki tabanlarım aynıysa direkt üstleri artık ben birbirine eşitleyebilirim. Bir de birden farklı tabii. Bir de olunca ne oluyordu? 3 farklı durum oluşabiliyor. Peki 3x eksi 3 bölü 3 diyorum. Buradan ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yaptım. 3 çarpı x eksi 2 eşittir 5 çarpı 3x eksi 3. Buradan bir 3x eksi 6'm gelir. Buradan bir 15x eksi 15'im gelir. Bunu buraya, bunu da buraya at. Şu bir kere buraya artı olarak geldi. 15 eksi 6 eşittir 15x eksi 3x. Yani 12x eşittir 9. X eşittir 9 bölü 12. Her tarafı 3'e böl. 3 bölü 4. Çözüm kümem 3 bölü 4. X olarak bulduğum değer. Bunu da böyle ifade ettik. Şimdi geldik köklü ifadelerle ilgili bilmemiz gereken, yani üslü sayıların kurallarıyla aslında benzer olan köklüde de kullandığımız değerler. Şimdi n pozitif tam sayılar olmak üzere, tabii n de 2'den büyük eşit olmak üzere, bunun n'in dışarıdaki, yani köklü ifadenin dışındaki üslü ifade aslında bununla, yani içeri gibi dışarıdaki de ne oluyor? Pay olarak yazılabiliyor. Yani şuradaki gibi bu da burada yazılıp A'ya eşit oluyor. Bu bunu götürüyor. Burada hani dışarıda olunca ne oluyor? Üslü ifadeyle, köklü ifadeyle hiçbir şeyle uğraşmıyorsun. Şu 5 bunu götürür. Ama kök 5 içerisinde eksi 2'nin 5. kuvveti dediğinde bu böyle çıkıyor. Ama kök 6 içerisinde eksi 2'nin 6. kuvveti mutlak değer 2. Yani önemli bir noktaya dikkatinizi çekerim. Köklü derece, üslü ifadenin derecesi dışarıdaysa mutlak değer yok buradaki gibi. Ama içerideyse mutlak değer olarak çıkar bu buradan. Bir kere bunu geçtik. İkincide a sıfırdan büyük eşit, n de 2'den büyük eşit, n de pozitif tam sayı. Şimdi x çarpı, yani burada aslında kök içerisinden çıkabilen veya kök içerisine girdiğimde ne işlem yapacağım? Biz zaten biliyoruz, bunu kök içerisine girdirirsen buradaki derece kadar üslü ifadesini alıp içeriye çarpma olarak yazabilirsin. Burada örnekleri var arkadaşlar. Peki onu da geçtik.
Burada n büyük eşit 2, a da büyük eşit 0 olmak üzere. Yani içerisi pozitifken dışarıdaki ifademde dışarıdaki derecem içeriye de girebiliyor, geçişebiliyor. Yani burada 2 üzeri 2'nin yani dışarıda bir 1 var. Bu birini almış, içeriye geçmiş. İşte burada farklı mesela 4 üzeri 7 var burada. Bunun zaten yazılımı verilmiş. Onu bize örnek olarak vermemiş. Peki burada da aynı durum söz konusu. Onu da geçtik. Burada da köklü ifadelerim ortaksa ortak parantezi al, katsayılar ve aradaki işlemleri devam ettir. Bunu da biz zaten biliyoruz. Geçtik. Şimdi burada bir işlemin sonuçları sorulmuş. Bir kere artık buraları bir tam kareye ayıralım. Bu nedir? 9 çarpı 2'dir. 9 da 3'ün karesidir. Dışarıya 3 olarak çıkar. 3 çarpı 2'den 3 olarak, yani köklü ifadenin derecesi 2 olduğundan 2 bölü 2'den 3 üzeri 1'den 3 kök 2 olarak çıktı. Daha sonra bu 4 çarpı 18. Peki 18 nedir? 9 çarpı 2'dir. Yani bunu aslında şu 18'i biz zaten orada da bulmuştuk. Peki 4'ü dışarı çıkardığında ne olacaktır? 2 olduğu için derecesi 2 üzeri 2'den 2 bölü 2'den 2 olarak dışarı çıkacaktır. 2 çarpı 3 kök 2'den 6 kök 2'dir. Çünkü şu kök 18'i direkt bulduğum için uğraşmadım tekrardan. Peki bu nedir? 98'i asal çarpanlarına ayırıyoruz. 46 yok 45 4 daha 49 daha sonra 7 7 7'ye böldüm 1. 2 tane 7 var. 7'nin biri dışarı çıkar. 7 kök 2'dir bu da. Sonuçta işlemim 3 kök 2 artı 6 kök 2 eksi 7 kök 2 oldu. Ben ne yapacağım artık burada? Ortak bir kök 2 gördüğüm için onu en başa yaz, parantezi aç. Birincinin katsayısı 3, arada artı var. 6'yı koy, devam et. Eksiyi koy, 7'yi koy. Buradan eksi 1, 3 daha 2 yaptı. 2 kök 2 olarak işlemin sonucu düzenlenmiş hali bu şekildedir. Burada bir işlem var. Burada da aynı durumda bir kere 27 9 çarpı 3'tür. Bu da dışarı 3 olarak çıkar. 3 kök 3'e eşittir. Bir de başında 5 vardı. Katsayıyla çarp onu 15 kök 3. Buna geldim. 48 nedir?
16 çarpı 3'tür kök içerisinde. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. 4 kök 3. Bir de başta ikisi vardı. 8 kök 3. 12 kök içerisinde 4 çarpı 3. 4 dışarıya 2 olarak çıktı. 2 kök 3. Şimdi ne oldu? 15 kök 3 artı 8 kök 3 eksi 2 kök 3. İstersen kök 3 parantezine al. İstersen direkt işlemleri yap. 15 artı 8 eksi 2'den artık pratikleşiyor işler. Buradan bir ne geldi? 23 geldi. İkisini çıkar. 21 kök 3. Payda bulduğum değer. Peki bu nedir? 25 çarpı 3'tür kök içerisinde. 25 5'in karesi olduğu için 5 kök 3 çıkar. Eksi kök 3 var. 5 kök 3'ten bir kök 3 çıkarsa 4 kök 3 kalır. Peki onu da götür pay diye yaz. 4 kök 3 ne yaptı? Kök 3'ler birbirini sadeleştirir. 21 bölü 4 benim işlemimin sonucu olarak bulunur arkadaşlar. Burada kısa bir köklü ifadelere değindik. Bu videonun ikinci serisi gelecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. PDF'i de açıklamaya koydum. Hepinize kolay gelsin.